Ev Tekstili Birlik Platformu Denizli Buluşması'ndan merhabalar. Evet, TECHSTOR'un sahibi Sayın Erdem Çizmecioğulları bizimle birlikte. Merhabalar.
Hoş geldiniz. Ee, bu sefer de Denizli'deyiz. on beş gün evvel biliyorsunuz e, Ufuk Ocak önderliğinde başladığımız bu yolda Bursa'daydık. E, Bursa'daki sektör temsilcileriyle bir araya gelmiştik. E, bugün de yine bir e, tekstil sektörünün devi haline gelmiş e, Denizli'deyiz. E, tarihler yirmi dört Temmuz'u gösteriyor. Tam on beş gün evvel Bursa'daydık. E, bu şekilde daha buluşmalarımız devam edecek. E, bugün de Denizli'deki e, bütün tekstil sektörüne veren misafirlerimizi alacağız. E, projeleri açıklayacağımız e, bir gün olacak. E, yine daha önce de söylediğimiz gibi e, sektörümüzün kazanacağı e, bir gündeyiz.
Ufuk Ocak'ın çok plan ve projeleri var. Bu plan projeleri sizlerle paylaşıyor. En yakın şahidi de sizlersiniz. Çünkü Ufuk Ocak'ın yol arkadaşısınız.
Ya şöyle bir şey var. Uzun yıllardır zaten Ufuk Bey'in TETSİAD'da görev alıyor olması, başkan yardımcısı olması bizim için aslında gençler açısından çok büyük bir kolaylık. Çünkü bütün sistemi bilen, bütün sektörü bilen, kırk yıllık deneyimi olan, e, tüm dünyaya hizmet veren bir firmanın sahibi olması, yöneticisi olması, arkasından gelen genç nesile çok rahat bir şekilde gerçekten adı gibi ufuk olması bir defa bizim için çok önemli bir şey. Ne istiyorsa biz TETSİAD olarak bunu onlara nasıl verebiliriz, bunun derdindeyiz.
Dijitalleşmeden bahsetti. Özellikle gençlere ve altını çizerek, vurgulayarak kadınlara yer vereceğini söyledi Ufuk Ocak.
Evet, doğrudur. Yani çünkü şöyle bir şey var. Birçok biliyorsunuz S S K'nın ve TETSİAD'ların e, hep genç e, komisyonları oluyor, kadın komisyonları oluyor. E, biz inşallah e, seçimden sonra hızlı bir şekilde genç TETSİAD'ı ve TETSİAD kadını e, harekete geçirmek istiyoruz. Çünkü kırk yaş altındaki gençler çok birikimliler.
İyi yerlerde okumuşlar, yurt dışlarında okumuşlar. Bütün designerlar, desinatörler, çalışanların çok artık büyük büyük kadın oluşuyor. Yönetim katından başlıyor, en alt kata kadar gelene kadar.
O zaman tüm e, sektör mensuplarına seslenelim. E, Türkiye'nin neresinde olurlarsa olsunlar sandık başına diyelim mi? Onları Ufuk Ocak bekliyor olacak sandığın başında.
Ya bu şöyle bir şey, kendileri işletmeleri, şirketleri, fabrikaları için ne yapıyorsa aslında TETSİAD bunun bir vazgeçilmez parçası. Biz ziyaret yaptığımızda birçok kişiye TETSİAD'a üye misin sorusu sorduğumuzda henüz olmadım, hemen şimdi üye olmak istiyorum diyor. Aslında şunu yapsınlar, Ufuk Ocak resmi Instagram hesabına girsinler, ufukocak nokta com'a girsinler, e, perde satıcılarını sosyal medyada takip etsinler, Ufuk Ocak'ın projelerine bir baksınlar. TETSİAD'ın geçmişte başkanlık yapan başkanlarına yapılan projelere baksınlar. TETSİAD'ın Türkiye'de düzenlediği en büyük proje aslında Hometex fuarıdır. E, binlerce ziyaretçinin her yıl akın ettiği, herkesin trend bu yıl ne olacak diye nabız tuttuğu bir fuardır bu. iki bin yirmi beşte Hometex fuarı çok kalabalıktı. Siz de oradaydınız bizim sponsorluğumuz vasıtasıyla. Göreceksiniz ki iki bin yirmi altıda Hometex daha kalabalık olacak. Biz seçimden sonra hızlı bir şekilde Hometex World projesini hayata geçireceğiz. Ve Hometex artık sadece Türkiye fuarı olmaktan dışa çıkacak. Amerika'da, Almanya'da, Rusya'da, işte Güney Afrika'da e, Hometex fuarlarını yapacağız ki buradaki üreticimiz orada hem Türkiye bayrağını dalgalandırsın hem markamızı dalgalandırsın diye böyle de bir projemiz var. Herkesin şu anda evet bu olmalı dediği projelerin en başına yazmalısınız dediği projelerden biri mesela bu.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. E, perde satıcılarını da takip etmeyi unutmasınlar.
Evet, değerli sektör mensupları, hepimiz aynı gemideyiz. Birlikte başaracağız dedi Ufuk Ocak bu yola çıkarken. Birlikte başarmak el ele olmak demektir. Efendim hepinizi seçim günü sandık başına bekliyoruz.